Merhaba de bakalım.
Merhaba.
<laughs>
Şimdi markete gidiyoruz.
Evet, biz şimdi oğlumla markete gideceğiz.
Sota.
Ne yapacağız marketten anneciğim?
Abim orada tutu herhalde şimdi.
Evet, içinde çikolata olan oyuncak olan çikolatalardan alacağız değil mi anneciğim?
<laughs> Evet.
Bana bak azıcık ya. Göremiyor musun güneşten? Kapatma yüzünü. Tamam, ben sana gölge yapıyorum hadi. Oldu mu? Hı? Ne dersin?
Evet.
Batuhan dışarıda gezmeyi çok seviyor değil mi?
Uy. <laughs> Evet.
Değil mi anneciğim? Hava güzel olduğunda biz böyle kış da olsa dışarı dolaşmaya çıkıyoruz oğlumla. Hem yürüyüş yapmış oluyoruz. Abilerimiz okuldayken, değil mi anneciğim? Batuhan.
Öyle zaten evet.
Tamam, çekiyoruz. Heh.
Şimdi gidiyoruz.
Evet, gidiyoruz. <laughs> Şimdi oyuncak alacağız Batuhan'a. Batuhan, yani daha doğrusu içinde oyuncak olan çikolatalardan alacağız ama birkaç tane alacağız. Belki yuvarlak top gibi içinde oyuncak olan toplardan bulursak.
Anne ben bu TV orası oy uyarı çetinde dönen bir o tuta var ya.
Hı. Heh. Evet. Evet.
Onlardan ayırsın.
İşte şimdi bakacağız bakalım markette.
Orada tutlardan.
Tamam mı? Belki böyle hani içinde oyuncak olan toplar oluyor ya.
Orada tutlar. Evet.
Onlardan da bulursak onlardan da alacağım, tamam mı? Şimdi markete gideceğiz bakalım. Bir tane.
Bir şey orada tartışmıştım.
Evet, bir sürü oyuncak almayı düşünüyoruz. Daha doğrusu oyuncak değil de çikolata almayı düşünüyoruz. Ondan sonra belki birkaç abur cubur daha Batuhan'a alabiliriz. Her zaman almıyoruz bu arada, değil mi anneciğim? Her zaman abur cubur yemiyoruz ama arada böyle olabilir. Zaten hepsini Batuhan yemez. Batuhan Oğuzhan'a da bırakır değil mi abisine? Okuldan gelince yesin diye ayırırız.
Anne ben yeni olsam da büyüdü.
Heh, sen yiyeceksin tabii ki ama. Ha, Oğuzhan'la birlikte de yiyebilirsin. Evet, mantıklı. <laughs>
Gülüyor.
Metehan'a da ayıracaksınız mı? Ha?
Evet.
Çünkü Metehan abisi çok geç geliyor değil mi anneciğim? Bana dönsene paşam.
<laughs>
<laughs> Şimdi heyecanla markete gidiyoruz. Çünkü çok uzun zamandır biz o tarz içinden oyuncak çıkan çikolata almamıştık değil mi anneciğim?
Evet.
Çünkü aslında ben çok sevmiyorum onları. Hem çok tatlılar.
Aslında ben soruyorum.
Sen çok seviyorsun, evet. Ama ben başka normal çikolatalardan almayı tercih ediyorum ama bugün değişiklik olsun dedik.
Ben videoda dönüyorsun onları.
Değil mi paşam? Hangi videoda görmüştün anneciğim?
Ayşe seviyorum o videoda.
Heh. Tamam, şimdi biz de öyle video çekelim mi? İçinden oyuncakları çıkaralım bakalım neler çıkacak. Ha anneciğim.
Anne uyarı için çok çatıyor da.
Heh. Tamam. Şimdi buradaki markete girelim bakalım beğeneceğimiz bir şeyler olacak mı? Olmazsa başka bir markete gideriz. Buralarda market çok değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdi de Oğuzhan'ın okulun önünden geçiyoruz.
Oğuzhan şimdi derstedir. Aslında bu yanda onun sınıfı ama görmez ki derste. Oğuzhan'a el sallasak ama görmez. Pencere kenarında da oturmuyor galiba zaten. Bak Batuhan, şu karşıki sınıflarda bu Oğuzhan'ın sınıfı. Oğuzhan'ın okulu. Görmez anneciğim, görmez, dersteler. Değil mi paşam? Biz baktık ama Oğuzhanlar derste.
Onu çok özledim.
Oğuzhan'ı mı çok özledin? <laughs> Sanki hiç görmüyor. Daha kaç saat oldu okula gideli? Aa, hava ısınmaya başladı, yaşasın. Biz ilk çıktığımızda soğuktu değil mi anneciğim? Şimdi durduruyorum. Markette tekrar devam ederiz. Anneciğim kedi, evet. Acıkmış herhalde, yazık değil mi? Yanımızda ona verebileceğimiz bir mama yok ki. Değil mi paşam?
Evet.
Ha? Keşke olsaydı verseydik. Eve de uzağız. Batuhan'cığım bana baksana. Bir sürü hediyeler aldık değil mi?
Eve verdi. Bir şey aldım.
Oyuncaklar aldık. Evde sonra onları açarken de video çekeceğiz.
Bu yetonu su.
Bir de ne aldık? Oyuncak alırken pizza, oyuncak pizzalardan aldık. Değil mi anneciğim?
Onlardan aldım.
Evet. Bir sürü sürpriz yumurta da aldık.
Evet.
Mutlu oldun mu annem?
Evet, oturdum.
Evet. Bakalım içinden neler çıkacak. Ben onu merak ediyorum. O küçük aldık ya yumurtalar. Bakayım burada mı o yumurtalar?
Hı.
Nerede? Ha, burada süt var.
Anne, şu oda kutunun içinde ne var?
Hı hı. Evet, onda ne çıkacak bakalım, onu da çok merak ediyorum. Ama esas şunlardan ne çıkacak onu da çok merak ediyorum. Pizza oyuncakla da ne yaparız biliyor musun? Yemek yapma videosu çekeriz. Ne dersin? Ha? Onları şimdi açma, evde açalım. Getir poşetimize koyalım.
Anne, bir dakika.
Ha anneciğim. Söyle.
Evladı.
Ev bu yanda ya anneciğim, evimiz. Biliyorsun sen. Şimdi artık bay bay yap, tamam mı?
Bye bye arkadaşlar.
Kapatalım. Hadi bay bay.